Arkadaşlar cümleten selam aleyküm. YouTube kanalımı yeni açtım arkadaşlar. Cuma Özcan Ala Üretim Kangal Çiftliği diye. İnşallah videolarımızı beğeniniz, beğenilerinizi beklerim. Abone olmanızı beklerim arkadaşlar. Şu anda çekime başladık. Hadi hayırlısıyla videolarımızı iz, çekelim, izleyelim hep beraber arkadaşlar. Köpeklerimi zaten bir sonraki videoda tanıttım sizlere. Yine tanıtalım arkadaşlar kendi kanalımda. Bu bizim Bulut. Yozgat'tan geldi. Aloş'un oğlu. Bu Bulut. Bunlardan iki ay küçük. Bu imansız hiç durmuyor. Lan oğlum seni buğarlar diyorum. Sen dur diyorum, durmuyor. İnan arkadaşlar bu öyle bir şey ki kurnaz ki olursa öyle olsun. Yıllardır köpek beslerim yani bunun gibi görmedim. Yani haberim olmuyor gibi sen gözüne bakarak yanından kor gider. Bunlar da Erol Metin'in Tomi'nin soyundandır. Erol Metin'in Ankaralı Erol Metin'in Tomi'nin oğlu var, Tomi. Bir de gene Tomi koyduk. Tomi'ler çuvalıyor böyle işte Tomi koya koya. Hep aynı soylar, aynı kanlar. Aferin oğlum, bunlar bambaşka. Ankara'dan yeni bir yavru geldi. Aşağı yukarı bir hafta ne oldu? Bugün de fakülteye götürdüm. Aşılarını yaptırdım. Aşısını yaptırdım. Getirdim, bakımını yaptım. Güzelce ben mamasını veriyorum. Ekmeğin içine süt koyuyorum. Değişik yani hayvanlarımıza bakıyoruz böyle. Yani bu getirdiğin köpekleri hepsinin de bakımlarını yapacaksın arkadaşlar. Bak debyaklar tutuşturuyor bunlar. Hiç durmuyor, yenilmiyor küçük. Şimdi arkadaşlar bir konuya daha değineceğim. Konya'daki katliamdan bahsediyorum. Ya arkadaş bu adama ne deseniz yakışıyor ya. Bu adam cani. Cani dediğin adam her şeyi yapar. Cani diyorsun. Yani bir laf var ata, yani derler ki Ermeni yapmalı. Ermeni niye de yapsın kardeşim? Ermeni yavruların kafasına kuryane vurup öldürür mü? Bu adamın yani Müslüman demeye şahit ister ya. Bu adamın kanı yok. Kanı bozuk. Ermeniden daha kötü. Ulan oğlum sen ne istedin lan küçücük savunmasız yavruların kafasına vura vura kuryaneni öldürüyorsun lan? Utanmaz ayarsız terbiyesiz adam. Hiç mi senin utanman yok oğlum? Hadi gel şu hayvanlara bak arkadaşlar. Bunlar burada bak. Ya şuna nasıl şey yapacaksın arkadaş? Yakışır mı ya bu ya? Ya ağızsız, dilsiz hayvan, savunmasız hayvanı tutuyorsun kürekle. Arkadaş şunların kafasına vura vura. Lan evini geçindiriyor, devlet maaşını veriyor. Barınakta ek köpeklere bakıyorsun, sen orada öldürdüğün mi getirdiler sana? Gel oğlum gel. Gel bak. Gel. Gel oğlum gel. Gel buraya. Gel oğlum gel. Gel. Bakın arkadaşlar bunlar böyle burada oynar gezerler. İçerideki yavrularımız da kılıcımın. İki tane oğlu var.
Ben demek istediğim arkadaşlar, köpeğe canilice vurup da öldürmek insanlığa yakışmaz. Hani ağzı yok, dili yok. Kafasına küreğine vurup da ezerekten sen ondan bir zevk mi aldın oğlum lan? Sana maşallah mı dediler lan? Senin karakterinde yani belli oldu, insanlığında, kişiliğinde. Sende hiç yani insan diyerek şöyle bir nokta bir şey yok. Hani anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bunlar canidir yani. Şimdi arkadaşlar köpeklerimizi böyle sizlere videolarımızı inşallah izleteceğiz, çekeceğiz. Yalnız e, abonelerinizi, ab abone olmanızı bekliyorum kanalımda. Videolarımızı beğenin inşallah. Beğeninizi bekliyorum arkadaşlar. Adım adım, yavaş yavaş. İnşallah güzel videolar seyrettireceğiz. Böyle kalacak değiliz. Şimdi arabam da yeni yapıldı. İşte arabamla köpeklerimi alacağım. Erciyes'in eteğine gideceğim. Oralarda çekim yapacağım. Güzel videolar izlettireceğim. Tek bir şeyimiz yani yeni açtık kanalımızı. Aboneliğinizi bekliyorum. Bütün arkadaşlar inşallah abone olursanız bizi sevindirirsiniz. Neden? Ha, abonelik iyi bir şey yani. Abone oldukça biz daha güzel video çekeriz. Demek ki biz de bir şeyler yapıyoruz ki böyle abone oluyorlar diyerekten. Ha, yani bu başarı demek. Arkadaşlar tabii profesör olamayız. Yani birdenbire bu olmaz yani. İmkansız yani. Mutlaka eksiklerimiz vardır. Yani mutlaka kesinlikle var. Ha, artı olmak için bir şeyler yapmamız lazım. Yavaş yavaş kademe kademe gidiyor. Şimdi köpeklerini şöyle bir gezelim arkadaşlar. Bu Konya'daki katliamı, cani katliamda Allah onları bildiği gibi yapsın. Kurban olduğum Allah. Ha, hakim savcılar da, Konya'daki hakim savcılarımız da inşallah bunu göz önüne getirerekten bu insanlar hak ettiği cezayı alırlar. Yani inşallah arkadaşlar. Hadi buyurun arkadaşlar hep beraber güzelce videolarımızı çekelim, hep beraber izleyelim. Bu benim yani bu çattım. Ne ördün oğlum ya? Ya şunlara insan Allah'tan korkar ya arkadaşlar. Ha, bunların aşılarını yaptırıyorum. Parazitlerini atıyorum. Bunların etleriymiş. Yani bunların bakımlarıymış. Bunları gezdiriyor, getiriyor. Yine yorgun yorgun işten geliyor çocuklarla. Gece beşte mesela olsa da burada alıyorlar, götürüyorlar, gezdirip getiriyor, geliyorlar. Akşam işten çıktım gibi. Bunlar gezeriz arkadaş, gezdiririz. Yani demek istediğim bunlara ilgi yapacağım, seveceksin, sayacaksın. Böyle köpeğe getirip de bağlamak değil yani. Gezdireceksin, yedireceksin, içireceksin arkadaş. Bakayım bakımını yapacaksın ya. Yani inşallah arkadaşlar güzel videolarımız olur da hep beraber seyrederiz. İnşallah beğeninizi beklerim arkadaşlar. Yorumları her zaman açıktır arkadaşlar. Gelme oğlum çattım. Çattım bir tane arkadaşlar. Ha bunlar George soyu. Ala üretim çiftliği de dediğimizde yani o konuya da şöyle diyelim. Herkes mesela çapallarımız var, kangallarımız var, akbaşlarımız var, malaklarımız var, Anadolu çoban köpeği var. Yani dedim ki kendi kendime yani hepsi, hepsi de bizim milli değerlerimiz tabii mutlaka.
Bu köpeklerimizin hepsi bizim milli. Ha, ben de diyorum ki ala üretim çiftliğimiz niye olmasın? Alalara niye sahip çıkmayalım? Türkiye'de ilk defa ala üretim çiftliğini kendim yapacağım. Bunların eniklerinden alalardan sekiz on tane koyacağım. Yani ala üretim çiftliğini bu şekil yani şey yapıyorum. İnşallah bunlar ala üretim çiftliği olarak da alalarımıza sahip çıkacak. Adlarını da duyuracağım inşallah alalarını. Değil mi lan? Değil mi oğlum? Hepsinin adı var. Hepsinin ismi var. Niye senin ismin olmasın oğlum? Arkadaşlar demek istediğim alayı da bu şekilde yorumladım. Aklıma bu şekilde geldi. Hep alay üreteceğim. Gelin arkadaşlar hep beraber köpeklerimizi gezelim. Hep beraber inşallah seyredelim. Bunları, bu bizim maskenin büyük oğlu Baskın. Yani aşağı yukarı yirmi sekiz yirmi dokuz aylık maskemizin oğlu. Değil mi oğlum? Bunlara böyle bakıyor arkadaşlar. İlgisini yapıyor. Bakımları iyi. Hepsine bakımları. Bakacaksın arkadaş. Bakımları iyi derken bakacaksın arkadaş. Mutlaka bakacaksın. Yani kendine nasıl bakıyorsun köpeğine de bakacaksın arkadaşlar. Yoksa getirip de buraya gel koyup da yani ayda yılda bir gelip de haftada on günde beş günde bir ekmeğin suyunu vermek değildir yani. Bakacaksın arkadaşlar. Hadi arkadaşlar gelin hep beraber şuradaki köpeklerimizi tanıyalım. Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Bu da bizim Alkopan. Sarko'nun oğlu. Değil mi lan? Arkadaşlar şuna bak. Bak ilgisi. Bunlar böyle sevgi. Bunlar Sarko'nun oğlu. Babasının kan hattı çok yüksek arkadaşlar. Kana çok meraklı. Görsel mörsel bana hiç. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Yani boyu ister ufak ama boyu büyüdüğü bana hızlı arkadaşlar. Yürek olacak, cesur olacak. Bunların alan koruma alanları çok güzeldir arkadaşlar. Bunlar öyle bir yani kan hattı yüksek. Bunların öyle bir şeyler var arkadaşlar. Dağda, bayırda, yazıda, bahçede, villada, her yerde alan korumaları çok yani cesur, çok yürekliler, korurlar. Haddinden fazla cesurlar, haddinden fazla. Değil mi oğlum? Maşallah arkadaşlar, maşallah. Gelin arkadaşlar, burada bizim e, Aksaray'dan getirdik. Bu da yani az bana Malahlı'ya benziyor da. Dur oğlum, dur. Dur oğlum, dur, dur. Bunun ismi Yargıç. Aşırı adam arkadaşlar. Dur oğlum, dur oğlum, tamam. Kamerayı çeken arkadaşına şey yapıyor. Dur gel. Bunun adı Yargıç. Gel e, şey Mehmet'im şöyle gel.
Bu da bizim mermi. Kılıcın Ahmetçikli sarı kılıç dediğimiz oğlum. Mermi. Maşallah arkadaşlar. Daha altı buçuk yedi aylık. Çok serttir. Kan hattı yüksek. Yani neden yüksek? Çünkü Ahmetçikli sarı dediğimiz, görün dediğimiz bunların kan hattı çok yüksek arkadaşlar. Dağda mesela koyun. Yani on kilometrede koyun sürüsüne koy kurt giriyor, gidiyor onu kurtarıyor. Bak Göksu'ndan Mega Kangal Can Kart diye bir arkadaşımız var. Gidiyor Murat'la konuşuyor. Bu Murat dediğimiz arkadaş bunları Ahmetçikli sarıyla gürünü küçükken o zamanlar fark hesabından iyi parayı almışlar. Bu köpeklerin kan hattı Türkiye Cumhuriyeti'nde, köyünde, kasabasında, nerede olursa olsun en birinci kalite kan hattı yüksek Ahmetçikli sarı gürün. Bunların soyu da Maraş'ta, Göksu'nda Cankart diye arkadaşımız da var. Ha ben de çok şükür kılıcı getirdim. Bir de bunların Afyon Karahisar'da var kanları. Adam on dört senedir besliyor bu kanı. Kurda da hasret kaldım diyor. Kurdu da göremiyorum diyor. Yani demek istediğim nedir arkadaşlar? Yani kan hattı çok yüksek. Herkesin köpeği güzeldir. Kimsenin köpeğine kötü demiyorum. Ama altın var on iki ayar, altın var on dört ayar, altın var on sekiz ayar, altın var yirmi iki ayar, altın var yirmi dört ayar. Yani bu Ahmetçikli sarı gürün soyu yirmi dört ayar altın, hatta elmas, pırlanta diyelim. Kan hattı çok yüksek. Herkes şöyle böyle diyor. Boştur arkadaş, gerek yok. Ama herkesin köpeği güzeldir. Herkesin köpekleri kaliteli. Boyuna bakarsın aşık olursun. Görüntüye bakarsın aşık olursun. İcraate geldiğimde eksi. Yani bunu, bunlar böyledir yani. Ama bunlarda öyle bir şey yok. Bunlar şimdi burada eline aldı mıydı? İki dakikada hemen öldürmeye bakarlar. Demek istediğim böyle arkadaş. Herkes işte bir şeyler anlatıyor. Lan oğlum anlatıyorsun da Ahmetçikli sarı gurun soyunu niye anlatmıyorsun? Köpeğini övüyorsun bak, bende bir tane var. Bende yokken de ben gene diyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin tek bir kan hattı var, Ahmetçikli sarı gürün soyu Cankart'ta. Maraş'ta Göksu'nda Cankart'ta. Arkadaşlar bunu ben açık açık net söylüyorum. Niye? Yani illa o arkadaşı kıskanmam mı lazım? Ama o arkadaşı tebrik ediyorum. Çok güzel kan hatlarını yakalamıştır elinde. Ben de bir tane getirdim kılıcımı. Şimdi bir tane oğlu var burada mermi. İki tane yavrum var şurada. Elimden geldiği kadar bu kan hattını ben ölene kadar kapımda tutarım. Yani ben öldükten sonra çocuklarım tutar mı tutmaz mı onu bilmiyorum arkadaşlar. Buradaki de yine bizim Sarıko'nun oğlu. Bunun babasının adını koyduk. Bu Sarıko. Arkadaşlar bunlar aynı babası gibi çok serttir. Yani alan koruması olsun, böyle e, bağ bahçe olsun, villa olsun, nere olursa olsun. Bunların kan hattı yüksek. Biz bunları çok seviyoruz. Kanlarını çok seviyoruz. Gelin arkadaşlar burada gene bir köpeğimiz Burada da maskemiz var. Maskemizin kızı Petek. Maskemiz Elazığ'da arkadaşlar. Şimdi oradaki büyük oğlu, buradaki kızı. Bu da on aylık aşağı yukarı. Petek, ismini Petek koyduk. Demek istediğim bu arkadaşlar. Bu da böyle maskemizin kızı, dişi, damızlık. Kan hattına meraklı arkadaşlar. Bunların kanları olduğu için biz bunları tutmak zorundayız. Ben bunu elimden çıkardığımda maskenin bir diğer bende kızı yok. Bir diğer bir yerden bana gelmez. Ha, oğlu var ama kızı yok. Onun için biz bunları kanlara muhatip. Gelin arkadaşlar hep beraber. Şurada da bir yavrum var bak. Bugün fakülteye götürdüm arkadaşlar. Gelmem dedim şöyle. Bugün e, bak fakülteye götürdüm. Gençlik aşısını yaptırdım. E şimdi bu arkadaşlar bunu götürmezsem, bu gençlik aşısını yaptırmazsam ha hastalanıyor, bakımlarını yapıyor, ölen oluyor, kurtarma ihtimalim çok. yüzde doksanını kurtarıyorum kendim. Yani gençlik aşısını kendim kafamdan yani şunu şöyle yapsam, şunu böyle yapsam derken ölümcül köpeklerimi kurtardım. Ölen de oluyor ama kurtarma ihtimalim çok. Gençlik hastalığına kendim çareyi kendim buldum arkadaşlar. Güzelce ben bak suyunu kabını tertemiz yıkıyorum. Bir litre süt getirdim. İçine ekmeklerini ufaladım. Bir torba mama aldım içeride arkadaşlar. Yani değişik olsun diye sütün içine ekmek doğruyorum. Güzelce ben gelişimi güzel olsun diye. Hayvanımız daha Ankara'dan, Polatlı'dan arkadaşım gönderdi oğluma hediye. Ama adam gibi adam, sözünün adamını, sözünün adamıymış. Bu arkadaşa bir tek kelime demek şeyimizi adam gibi adammış. Yakışanı da bu arkadaş. İşi gücü rast gelsin. Hadi arkadaşlar şimdi hep beraber dışarıda köpeklerim var arkadaşlar. Hep beraber seyredelim arkadaşlar. Bu arkadaşlar çok adamdır. Aksaray'dan getirmiş. Yani aşırı derece serttir yani. O kadar sert ki. Ya ben bunu görmüyorum, görmedim yani. Var. Mutlaka adamcılar hep öyle. Ben de üç tane arkadaş. Adam. Bak beni o kadar seviyor. Dışarıya çıkıyor değil. Benden bana ses veriyor. Ne diyorsun oğlum sen? He? Gidelim mi? He? Gidelim mi oğlum? Bak, bak arkadaşlar. Bak. Gidelim mi oğlum? He? Ne diyorsun oğlum? Tamam mı? Lan oğlum seni götürüyorum, ben yaşlıyım, beni yerlere sürüyorsun ya. Ya sen durmuyorsun oğlum ya. Ben, bak arkadaşlar ne desem abi, görüyor musun arkadaşlar? Ya beni yıkıyorsun oğlum. Tamam. Lan oğlum sana elli sefer diyorum ki akıllı dur, beni yorma. Gücüm yetmiyor. Ya çatlıyor.
Tamam. Tamam oğlum. Ama beni yıkıyor oğlum ya, gücüm yetmiyor. Tamam lan, tamam lan. Dur oğlum lan. Geliyorum lan, geliyorum lan. Sen ne diyorsun oğlum? Arkadaşlar bu resmen insanla konuşuyor ya. Sen ne diyorsun ya? Hadi gel arkadaşlar. Sen ne ördün lan? Lan sen beni yıkıyorsun oğlum. Gücüm yetmiyor lan. altmış yaşında adam yıkılır mı lan? İbne. Sana diyorum ki beni yıkma diyorum. Oğlum gücüm yetmiyor lan senin lan. Seni arabayla Erciyes'in eteğine götüreceğim. Orada biz gezeceğiz senden oğlum. Güzel güzel videolar çekeceğiz oğlum. Arkadaşlar bundan Erciyes'in eteğinde gezeceğiz. Bak arkadaşlar bak görüyor musun arkadaşlar? Bu benden ilgi istiyor. Ya arkadaşlar bununla nasıl sevmeyeceğim ya? Niye? Hadi sizlere sesleniyorum kardeşim ya. Ya bunlar nasıl sevmeyeceğim? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Aslanım benim lan. Çaktı. Sen niye böyle tatlısın lan? İyi? Oğlum seni Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti'nden bir Allah'ın kulunu alamaz. Kapımda öldürürüm oğlum. Kılıç bir, iki sen. Anladınız mı arkadaşlar? Bunu kimseye vermem. Kimse. İnşallah yaşın uzun uzun ömür olur. sekiz on tane senin yavrularından ala çiftliği üreteceğim. Senin sayende alaları Türkiye'ye tanıtacağım oğlum. Bunun sayesinde Türkiye'ye alaları tanıtacağım arkadaşlar. Değil mi oğlum? Her köpeğin ırkı var arkadaşlar. Niye alamızı yapmayalım arkadaşlar? Bu da bizim milli değerimiz değil mi oğlum? Türkiye'de hepsi bizim milli değerimiz. Aslanım benim. Bak. Ha. Ne diyorsun oğlum? He? Söyle bana bir de. Çat. Ne diyorsun oğlum sen? Söylesene lan. İbne. Sen niye böyle diyorsun beni yoruyorsun lan? He? Gidelim mi? Bakın arkadaşlar nasıl hareket yapıyor bakın. Bakın arkadaşlar şöyle gel bak bak. İyi diyorsun. Hadi gidelim. Bak. <laughs> Hay seni iyi de. Lan oğlum sen benimle konuşuyorsun lan. Lan senin dilin yok ama her şeyi anlıyorsun lan. Değil mi oğlum? He? Sen her şeyi anlıyorsun sen, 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 sen. Sen her şeyi anlıyorsun lan. He? Sen her şeyi anlıyorsun oğlum lan. Lan sen ama beni yıkıyorsun oğlum ya. Yaşlı bir adamım ya. Tamam oğlum tamam. Ay canını yerim seni. Sen bir denesin lan. Arkadaşlar bakın şuna nasıl ilgi göstermiyor bak. Resmen insanı anlıyor. Yani nedir sen diye köpek adı üstünde köpek öyle değil arkadaşlar. Senin konuşmandan anlıyor. Ben gidiyorum oğlum. Bakın arkadaşlar. Çattı. Ben gidiyorum oğlum. Bakın arkadaşlar sigiliyor bak. Al hadi bir öğren bir de. <laughs> Tamam. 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 <laughs> Hay seni vay vay puştu vay. <clears throat> Sen ne diyorsun şimdi bana? Bana arkadaşlar. Ne diyorsun sen? Söyle bana bir de. Ne diyorsun? He?
Ay seni kurtlar. Sen ne diyorsun lan? Lan oğlum ya yenemiyorum ya. Vallahi yenemiyorum ya. Billahi yenemiyorum ya. Oğlum ya kafamın üstüne çakacaksın ya. Ya seni arabayla Erciyes'in eteklerine götüreceğim oğlum ya. Orada güzelce gezeceğiz oğlum. Tamam mı oğlum? İki üç tane de ama oğlum oradakilerle kapışma ya. Yaşlı adamım ayırt edemiyor mu oğlum ya? Biraz şöyle olgun ol oğlum ya. Bak gözüme bakıyor arkadaşlar bak. Ne diyorsun? Nasıl bakıyor? İyi? Şerefsiz seni. İyi? Ne diyor seni? Pezevenk? Söyle bakayım bir de. Anlıyor, al diyor, al diyor. Ne desem anlıyor. İbne. Oğlum seni bir Allah'ın kulu alamaz lan. Kapımda ölün oğlum. Bunlar, Allah yaşınız uzun uzun ömür olur. Sizlere imkanı yok, imkanı yok oğlum. Kimseye vermem oğlum. Bunların sayesinde arkadaşlar çatlım. İnşallah oğlum senin sayende sekiz on tane yavrularını alırım. Allah üretimimiz niye olmasın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar her kandan köpeklerimiz var. Akbaşımız var, malaklımız var, kangalımız var, Anadolu çoban köpeğimiz var. Ondan sonra haymana karamız var, çapallarımız var. Neden alamız olmasın arkadaşlar? Türkiye'de ilk defa ilk onda ben kendim üreteceğim. Ala üretim. İçeride buludum var bakın arkadaşlar. Buludumu çek Mehmet'im. Kameran arkadaşım buludumu çek. Bakın arkadaşlar bu da Yozgat'tan Aloş'un oğlu. Bu öyle bir şey ki öyle bir şey ki olursa öyle olsun bak. Gelişine neye bak. Efe Efe. Sen Efe misin lan? Niye? Bunun bunun arkadaşlar içerideki e, dişimiz var. Kılıcın e, yavruların anası. Bunu içeriye çekmiş ufadı. Burnunu şuradan çekmiş içeriye kafese almış. Burnunu kopartmış. Neyse geldim ki arkadaşlar. Ya baktım bulut yok. Oraya baktım buraya baktım. Beni görünce ses verdi. Beni kurtarsınlar diyeyim. Baktım ki içeriye çekmiş burnunu kopartmış köşede hayvanı sık oraya şey yapmış. Girdim bunu kurtardım da şükür burnunun yarası iyi oldu. Yani bu biraz kendi kendine efe efe dayı dayı gezer böyle ağır ağır. Ağır efendisi. Bunlardan ikisinden inşallah bu çiftliğimizi çoğaltacağım arkadaşlar. Ala üretimimizi bu, bunun için şey yapıyorum arkadaşlar. Türkiye'ye tanıtacağım. Arkadaşlar hep beraber hadi buyurun dışarıdaki köpeklerimizi güzelce çekelim. Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Bakın bunu şey, şimdi bak tek doyacak şöyle. Çattıma bak. Lan oğlum çattı. Tamam. Tamam oğlum.
Adam gibi görüyor musun arkadaşlar? Şimdi buna ne diyorsunuz arkadaşlar ya? Sizlerin arkadaşlar yorumları hep açıktır videomuz. Videomuzu beğeniniz inşallah. Beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza, kanalımıza abone, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zinciri ısırıyor arkadaşlar. Beni götürdüğüm bak. Tut, tut da çek lan şunu bak. Zinciri ısırdığına bak arkadaşlar bak. Bu gidiyor diyor. Tamam tamam tamam. Tamam çatlı. Tamam. Dur. <laughs> Ay. Ya oğlum seni. Sen adamdan iyisin lan. Sen bambaşkasın oğlum. Sen adamdan neden iyisin oğlum? Gelin arkadaşlar. Ha niye öyle konuşuyorsun diyorsunuz arkadaşlar. İnsandan iyidir bana. İnsana iyilik yaparsın bacağına dolaşır arkadaşlar. Gel oğlum. Gel. Gel buraya. Gel bana gel. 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 Bu bizim Ahmetçikli sarı. Ahmetçikli sarı soyu. Bu benim kılıç. Evlat evlat. Aslanım benim. Biri de bu arkadaşlar. Bunun ikisi bu çiftlikte. Yani değil mi? Ha. Parayla neyle alınmaz. Parayla neyle kimsenin gücü yetmez. Gerçek konuşuyorum. Demek istediğim nedir? Bak. Al. Al. Al arkadaşlar. Ne gördün oğlum? Ne gördün oğlum? Ne gördün oğlum? Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu böyle birisidir. Benim dediğim bu arkadaşlar kılıç. Ahmetçikli sarı to, to, şeysi. Kanı. Sarının to, sarıdan olma. Alın arkadaşlar. Bunun kan hattı bu kadar yüksek. Bunu bakımı iyi arkadaşlar. Bakıyoruz da iskelet yapısından mı neyse kendini kilosunu aldıramıyor. Yapısı bu arkadaşlar. Dur o. Bakımları iyi. Ama yapısı böyle arkadaşlar. Bunu ne yapsak hiç de kiloyu aldıramıyor. Almıyor arkadaşlar. Biraz daha belki alırsa alır. Fazla kilo almıyor. Ama bakımları yapısından böyle arkadaşlar. Bazı köpekler var. Yani kilosunu alıyor. Ama boş. Bu sıkı arkadaşlar. Eti sıkı. Bu da bizim kılıcımız. Gördün mü? Bu da benim maskenin oğlu. Tek soy arkadaşlar. Gel lan gel. Niye tek soy koyduk? Tek soy koyduğumuzda gelelim arkadaşlar. Bunu bir kardeşi daha var. Bizim akrabada. Bunun boyu seksen dört seksen beş santim. Bu gençlik hastalığına yakalandı. Bunu kurtardık. Bakımı da iyi. Ama hastalık bunu ilerletmedi. Oğlum ölmedin, tek yaşadın. O yüzden bunun adını Teksoy koyduk.
Maşallah arkadaşlar şuna bak. Bunlar böyle beni severler. Ha, sevgi isteyen insanlar kim severse köpeğini, köpek biliyordur arkadaşlar. Sevdiğini biliyor. Sevdiğini bildiği için size ilgi gösterir. Bazı insanlar sevmez, ona hiç dönüp de bakmaz. Değil mi oğlum tek soyun? Maşallah arkadaşlar. on yedi on sekiz aylık ama çok adamcı, çok. Aşırı adamcı. Ha, boyu ufak ama yüreği çok büyük. Boy ufak. Devede de boy var arkadaşlar. Burnuna bir baksan deve. Ben neler gördüm arkadaşlar. Ha, Şahin'in boyu ufak ama ettir. Devenin boyu büyük, ottir. Öyle mi lan? Bunun yüreği çok büyük. Demek istediğim bu arkadaşlar. Boy meraklısı ne diyelim? Bir metrelikler kimin olursa olsun. Bana kan olsun, kan hattı iyi olsun. Değil mi oğlum? Yürekli olsun. Aslanım benim. Bir tane bu, bir tane. Kılıcıma bakın arkadaşlar, ne güzel yatıyor. Maşallah, maşallah. Gelin arkadaşlar bunlara maşallahlarınızı esirgemeyin ya. Biz bunları böyle emek veriyoruz. Buradaki bizim şeker dişimiz var.
Bu da bizim arabamız.
Bu da bizim yandıydı arkadaşlar. Bu arabam komple yandı. İşçi. Komple yandı. Dün çıkarttık arkadaşlar. Döşemelerini yeni yaptırdık. İşte inşallah hep böyle yandı. Tavanın döşemi hep yıkattırdık. Söylemek kötülüğümüz bayağı bir masraf ettik ama yani bu arabamızı yaptırdık arkadaşlar. Bu komple yandı. Tesisattan şas almış arkadaşlar. Bu da bizim arabamız.
Köpekler için arabamız bu.
Köpeklerimizi bundan gezdireceğiz. İnşallah YouTube'umuzda inşallah bir, bir yerlere gelirsek arkadaşları ziyaret edeceğiz. Çekimlerimizi yapacağız. Arkadaşım kameraman arkadaşım Mehmet var arkadaşım. İşi gücü rast gelsin. O yardımcı oluyor. İnşallah biz de Türkiye'mizi tek tek gezeceğiz. Erinmeyeceğiz, yorulmayacağız. Tabii bu aboneleriniz abone olursanız, bizi bir yerlere getirirseniz biz bu emeğe esirgemeyecek arkadaşlar. Hep beraber nece videolar seyredeceğiz. Arkadaşları ziyaret edeceğiz. İl il gezeceğiz. Mesela köy köy gezeceğiz. Kaza kaza gezeceğiz. Kasaba kasaba gezeceğiz. Yani inşallah bir yerlere geleceğiz. Böyle kalacak değiliz ya, mutlaka biz de sizler gibi profesyonel olacağız. Ha şimdi imkanı yok, yapamayız. Yapamayız derken yapılmaz diye bir şey yok da. Yani abonelerimiz olacak. Bir şeyler yapacağız ki. Ha demek ki arkadaşlar biz de bir şey yapıyoruz. Ha bundan sonra bize abonelerimiz bekliyordur. Biz de bu videolarımızı çekelim, aboneleri arkadaşlarımıza izletelim diye yola düşeceğiz. Yani birdenbire yola nasıl düşelim? Abonelerimizin bakacağız ona göre. Demek ki biz de bir şeyler yapıyoruz. O yüzden inşallah o zaman biz de yolumuza devam edeceğiz. İnşallah çok güzel videolar seyredeceğiz. Allah o günleri gösterir inşallah. Arkadaşlar bu bizim dişimiz şeker.
İnce sudan Bekir'den geldi bu bizim. Arkadaşlar bunu yirmi sekiz yirmi dokuz aylık. Yani bakımı çok çok. Çok çok. Küçen olmadı, yavrusunu alamadık. Yani acep kilosundan dolayı mı? Ha bilen arkadaşlar bize bir yorum yazsın arkadaşlar ya. Ha bu köpeğim kapımda durur, dişi yavru vermiyor deyip de tutup da ben bunu ona buna veremem. Yani bunu ben bir aylıkken büyüttüm. İnce sulu Bekir diye bir arkadaşımız getirdi Ramazan bayramında. Lan dedik bunun adı kendi de şeker gibi böyle tatlıydı. Ya sen çok tatlısın, adını şeker koyuyoruz dedik. Adını şeker koyduk. yirmi sekiz yirmi dokuz aylık küçen olmadı. Mutlaka ki bundan yani bilen arkadaşlarımız vardır. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şu köpeğimizin yavrusunu alalım. Neden olmuyor? Zayıflatmam mı lazım? Onu da ben yapamıyorum. Vicdan el, el, vicdanım el vermiyor arkadaşlar. Yani buna aşk koymak insanlığa sığmaz. Geldim bak şimdi etlerini verdim, sularını verdim, bidonu çekiyor. Değil mi kızım? Onun için inşallah güzelce ben bunun yavrusunu alırsak bir yorum yapın arkadaşlarım ya. Bunu neden küçen olmuyor, neden şey yapmıyor, yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar.